Apo bebek katilidir. Kim ki onunla fikir ortaklığı yapar, o onun suç ortağıdır. Bunu ben söylemiyorum. Abdullah Öcalan'a cevap veremeyen kim varsa bu memlekette bana cevap veriyor ya. Abdullah Öcalan'a cevap verin, bana değil. Bahçeli'yi bu çizgiye ben getirdim diyor adam, ben. Lozan bitti, devleti dönüştürüyoruz diyor. Siz hala arslan yavrusu adam mı değil mi onu tartışıp alkışlattırıyorsunuz. Allah'tan kötü bir şeye de benzetmemiş. Ben bu tartışmaların ayrıntısına girmeyi bile zul addederim. Geçmişte kime neler söyleyip sonradan fikir değiştirdiğinizi dünya alem biliyor. Yaptığınız ve yaptırdığınız hakaretlerin zerresi bile benim üzerime yapışmaz. Hem benim üzerime yapışmaz, hem de benim dava arkadaşlarımın üzerine yapışmaz. Ayrıca ben bugüne bakıp dünü unutanlardan değilim. Ben üzerimde hakkı olan kişilere asla saygısızlık yapmam. Ama yanlış düşüncelerine dünya yansa karşı çıkarım. Hamurumda tuzu olanlar beni gayet iyi tanırlar. Beni başka bir şeye benzetmenize hiç gerek yok. Kurt yavrusu kurt olur, kurt. Bilmem anlatabildim mi? Teşekkür.